Çocuklar pek seviyor Behzat Uygur'u. İyi ki ben çocukken yoktu. Sonra sevmek zorunda filan kalırdım. Allah korusun. Bülent sen kimi sevdin? Senin çocukluğunda kim vardı ya?
Hobbit filminde kesin Erol Köse oynamalıydı. Parada anlaşırsak neden olmasın?
Oben Budak'ın kitabına vereceğim on sekiz T L'yi dilenciye vererek sevap kazandım, mutluyum. Harika bir iş yapmışsın dostum. Çok sevindim bu konuda.
Yusuf Güney'in, evet saçlara gelelim. Yusuf Güney'in saçlarında geçen yaz <laughs> on beş göçmen kuş ne ikamet etmiş. <laughs> Çok iyi. Ya <laughs> saçlar şimdi. Arkadaşlar <laughs> şöyle bir açıklama getirelim. O saçların arkasının durumu nedir değil mi arkadaş? Niye bu kadar kabartıyorsun bir saçı değil mi? Niye, ne, ne gerek var yani? Evet farkına vardım ama beş sene geçti arada.
Nuray Sayarı medyum olarak doğduğunu iddia ediyor. Medyum olarak doğacağına mal olarak doğanın. <laughs> Ne? Ay bayağı kıskanmışsınız beni. Yazık.
Çöpdemir'in oynadığı bir kadın pedi reklamı kaldı. Çok istiyorum. Buradan da aracı olduğunuz için teşekkür ediyorum. Hakikaten pet reklamında bak yüzde yüz başarı vaat ediyorum. Bu arada fırsat oldu diye söylüyorum. Ayak vuruyorsa eğer ayakkabı, ucuz ayakkabı vurur ya, biz giymiyoruz da yani siz ucuz ayakkabı vuruyor ya, vurduğu zaman pamuk mamuk koyuyorsun oraya ya da bant yap. Kadın pedine deneyin.